Nefis bir salata. Harika bir salata. Bir tane orta boy salatalık. Onu güzel güzel böyle kestim kare şekilde. Ardından barbunya plaki. Onun bir 100-150 gram falan kullanacağım. Bir tane de kapya biber. O da kendi biberlerimden. Yazdan kenara koyduğum biberler arkadaşlar. Ve harika da oluyor. Yani bu zamanda ekonomik bir salata yapmak isterseniz mutlaka bir böyle kenara koyduğumuz sebzeleri, biberleri kullanabilirsiniz. Tuz atalım. 3 yemek kaşığı zeytinyağımı attım. Tuzumu atıyorum. Ve biraz da nar ekşisi var. Nar ekşisini kullanıyorum. Ve bugün nefis bir ondan sonra nar ekşimi de attım. Nefis bir salata yapıyorum. Evet, böyle yavaş yavaş da iki kişilik bir salata. Nefis oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Kolay ve ekonomik. Salatalık, kapya biber, nar ekşisi, zeytinyağı, tuz ve barbunya plaki kullanıyorsun ve salatam da hazır oldu. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, bende kalmaya devam edin.